Hırs bürümüş. Seçimi kazanma hırsı bürümüş. Hizmet etme hırsı değil. İyi de siz nasıl bir İstanbul tasavvur ediyorsunuz? Bugün kentsel dönüşüme tabi tuttuğumuz evlerin yüzde sekseni elli yıl önce yaptığımız binalar bizim ya.
Evet.
elli yıl önce de bir İstanbul tasavvuru olmadığı için bugün bu sıkıntıyı yaşıyoruz biz. Bugün yıkmaya tabi tuttuğumuz evler elli yıl önce yaptığımız evlerdir. Eğer siz gelecek elli yılı tasavvur edemezseniz elli yıl sonra yeni Birol Aydınlar, yeni kurumlar, yeni İmamoğullar, yeni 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 adaylar çıkacaklar. Diyecekler ki bu siteleri, bu gökdelenleri, bu rezidansları ben çevreye en az zararlı şekilde yıkarım. Yurt dışından şu teknolojiyi getirdim. Molozlarını şu şekilde geri dönüşüm olarak kullanacağım diye vaatlerde bulunacaklar. Oysa sizin bir tasavvurunuz olacak. Bizim İstanbul tasavvurumuzun merkezinde insan vardır, ailenin güçlendirmesi vardır ve mahalle vardır. Bu üç sacağı üzerine bir İstanbul tasavvurumuz var. İstanbul'umuza attığımız her adımın, yaptığımız her projenin karşılığının insanımıza, ailemize ve mahallemize yansıması için de İstanbul'un nüfusunun azalması gerekiyor.